Yılbaşı sofralarının olmazsa olmazı hindiler pazardaki yerini aldı. Yeni yılın yaklaşmasıyla beraber görücüye çıkan hindilerin fiyatları 60 ila 100 lira arasında değişiyor. Öte yandan köylü vatandaşlarımız için de tavuklar 5 liradan satışa sunuluyor. Uygun fiyatlarla satışı yapılan canlı hayvanlar taliplerini bekliyor. Fakat yeni pazar yerinde sabit bir yeri olmayan pazarcılar hindi ve diğer canlı hayvan satışlarından da memnun değil.
Ne kadar amca fiyatları?
Çok isteye de ben 100 lira verse alacağım, vermedi. Kendim yiyeceğim, kendim keseceğim ben.
Nasıl, güzel mi peki hindiler?
Yani çok güzel. Şu gülük iyi gülük. Şu erkek gülük. Şu. Bak tüyü kafası dışında. O gülük 13-14 kilo gelir. Uzun çok çıkar.
Almayı düşünüyorsunuz ama fiyatta mı anlaşamadınız?
Yok anlaşacağım da ben hanım hasta da. Onu almak istemiyorum.
Şu anda başladı.
Fiyatları ne kadar?
Fiyatları 80, 100, 60 öyle gidiyor. Yani malın durumuna göre değişiyor.
Neye göre değişiyor?
Kilosuna göre değişiyor.
Bir hindi ne kadar gelebilir peki?
Normalde 12 kilo gelen var, 9 kilo gelen var, 8 kilo gelen var. Yani 10-12 kilo gelen var.
Bunun yanında tavuk satışlarınız devam ediyor mu?
Tavuk satışları devam ediyor ama düşük.
Onların fiyatları ne kadar?
Normal tavuk, çiftlik tavuğu 5 milyon. Şu anda et tavuğu var 20 milyon.
Vatandaşların ilgisi nasıl?
İlgisi zayıf.
Neden efendim?
Çünkü hazıra yönlendi. Hazır, devamlı hazır fazla gidiyor.
Peki satışların ilerleyen günlerde artmasını bekliyor musunuz?
Hayır, artmaz.
Neden efendim?
Çünkü herkes sosyetik olmuş. Temizlemiyorlar. Canlı tavuğu temizlemiyor hanımlar.
Burada pazar yerinde sıkıntılarınız var mı?
Var.
Neden efendim?
Yer sorunumuz var. Belediyeyle sorunlarımız var. Zaten burası ufak bir memleket. Yani burada sanayi yok. Efendime söyleyeyim havaalanı yok. Liman yok. Yani geliri olmayan bir memleket. Ufak tefek ekmek parası için çalışıyor vatan. Onda çok sıkıntı yaratıyorlar.
Yeriniz neden sık sık değişiyor?
Efendim buraya yol, daha önceden burası tavuk pazarıydı. Yol gelince yani zabıta organize yapamıyor. Bir oraya veriyorlar, bir oraya veriyorlar. Yani işin aslı komple kaldırmaya çalışıyorlar yani. Pazarı, tavuk pazarı yani.
Burası köy gibi bir vilayet. Ufak tarım memleket. Burada tavuk pazar yeri de olacak. Efendime söyleyeyim mal pazar yeri de olacak. Yani tarıma dayalı yani. Bizim gelirimiz tarım. Bunu kaldırmaya çalışıyorlar. Yani vatandaş hep hazır alsın istiyorlar. Olay bu.
Ha, tavuk alacaktım iki üç tane yumurta atmak için.
Nasıl, fiyatlarından memnun musunuz?
Vallahi horoz ucuz oluyor, tavuk pahalı diyor. Tavuğun fiyatı yüksek olsa ne var, az olsa ne var, çok olsa ne var.
Fiyatları ne kadar efendim?
15 lira, 20 lira.
Neye göre değişiyor?
Tavuklar biraz daha pahalı, horozlar ucuz. Tavuklar biraz daha pahalı horoza göre.
Yumurtlayacağı için yumurta tavuğu daha pahalı.
Yumurtlayacağı
Horoz da şimdi yılbaşı geliyor ya.
Acık pahalanabilir.
Yılbaşında kesmek ucu pahalı. Evvel 10 liraydı, bak adam şimdi 15 lira diyor. Ya horoz da yılbaşı geliyor ya, horoz da onda pahalı.
10 liraya hiç horoz yoktu şimdi. Hem yanında tartışalım.
Tavuk da yumurtlayacağım diye pahalı. Biraz fiyatlar kabarık kabarık.
Tartışalım. 10 liraya hiç horoz yok.
Horozların fiyatları ne kadar?
15 lira. Tavuklar 20 lira.
Vatandaşın ilgisi nasıl peki?
Vatandaşın ilgisi aşırı değil yani. Az, az. Hindi pahalanır. Hindi biraz daha pahalı olur. Tavuk pahalanmaz. Tavuk standart gider.